Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni Transformers modu geldi. Bugün onu oynuyoruz ve bugün yanımda abim var ama abimin sesi yok tabii ki de. Bugün sizlerle birlikte oda açtık arkadaşlar sizin için. Bugün sizlerle birlikte modu araştıracağız. Modda neler var, modda neler yok. Ben bir tane el girdim ama inanın ki hiçbir şey anlamadım. Yani ne canlandırma kartından ne normal oyundaki eşyalardan hiçbir şey anlamadım. Giriş efekti dışında
Aa, zıplama şeyi buldum.
oyun gerçekten çok değişik. Arkadaşlar tabii ki de abimle birbirimizi vurmayacağız. Bakalım bir ortalara bakalım. Ortalarda ne var? Oğlum şeyde ban yemiyoruz değil mi? Odada. Bu ne? Ne diyor? 3 dakika sonra burası açılıyormuş. Bu ne?
Aa, Transformers çağırma şeyi buldum.
Aa, tamam da. Transformers çalma şeyi mi? Nasıl ya? Oyunda Transformers çağırma eşyası mı var? Arkadaşlar bu arada like'larınızı atmayı unutmayın.
Ben çağıracağım.
Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Galiba burada çağıramaz.
Burada bir
Destekleriniz çok önemli arkadaşlar. 50 aboneye çok az kaldı. Şu an 45'iz.
Bu ne lan?
Oo, Fight Arena.
Aa, burada jeneratör var.
Aa, Fight Arena yazıyor burada. Arkadaşlar tabii ki de içinizden gelsin diye son alan fight'ına savaşacağız tabii ki de.
Bu ne lan? Lazer kılıcı mı?
Lazer kılıcı mı? Abim dediklerini söyleyeceğim. Lazer kılıcı mı buldun? Galiba lazer kılıcı bulmuş abim.
Çok saçma.
Nasıl ya? Sen her şeyi buldun oğlum. Ben bir...
Ben bir de o çağıracağım.
Bu ne? Bu ne? İşaret yerleştirilmesi için 200... Oğlum bir şey yerleştirme falan var oğlum, ne oluyor? Oyunu çok değiştirmiş ama sen niye canlandırmadan çıktın?
Ya Optimus Prime'ı çağırmanın 241 saniye varmış. Öyle şeyler varmış.
Evet bende de öyle. Bu ne? Kaykay galiba. Kozmik kaykay yükseltildi. Dayı ne diyorsun ya? Ben anlamadım. Oyun çok değişik olmuş. Ne yapmışsınız? Bakın.
Çok iyi lan. Arkadaşlar düşünsene böyle alana gidiyorsunuz. Böyle alana giderseniz bu arada. Harika. Abi de 30 saniye süresi var. Allah'ım yarabbim. Firavun moduyla kapışır. Yemin ederim Firavun moduyla kapışır bu. Çok değişik. Bir dakika sonra bakalım ne olacak. Buradan Sait arkadaşıma selam olsun. Tabii ki de bu videoyu izleyecek. Ya bir dakika.
Yine ana yer gibi bir şey yok mu?
Ana yer var var.
37 saniye sonra açılıyor.
Ortaya gel. Ortada bir yer var. Ama bak buradayım. Heh, gel buraya. Buradayım. Buraya gel, burada bir ana yer var.
Nerede lan o ya?
Üst kata çıkman lazım. Gel bak buradayım, buradayım, buradayım. Ama buradayım. Salak. Burada 14 saniye. Oğlum sen ne ara full kask buldun lan? Ne ara buldun? Ya bu yumruk atma lan şerefsiz. Canım gidiyor.
Aa!
Bir tanesi attım. Abim max.
Bak bir tane atayım mı?
Ya Bu ne?
Ne oluyor?
Bu ne? Ben açtım.
Evet. Aa, canlandırma kartı falan oluyor. Aa evet, canlandırma şeyi falan oluyor.
En güçlü canlanabiliyor muyuz şimdi gene?
Hadi getirmişler.
Güzel güzel güzel.
90.
Biz niye abi, biz niye silah aldık? Neyse alan sonra fight yapacağız. Alabilirsin. Serbest. Gerçekten mod. Arkadaşlar inanın ki mod.
Oha 59 saniye, benim açık alana geçmem lazım.
Aç kalana koş koş. O zaman ben de kaykanabiliyorum. Adam binsene kaykan. Bum. Nemira. Çekmiyor. Çok iyi bence. Ne oluyor Ahmet? I am Optimus Prime. Neredesin?
Şey, ortaya doğru geldim.
Ortaya doğru gel.
Az kaldı. Bak sıkıyorum.
Duyulmuyor ki. Oyun duymuyor.
Arka tarafta yine. Ben zaten şimdi robot indireceğim. Yukarıya bakarsın.
Şimdi bir sık.
Ha?
Şimdi bir sık. Aa, ses direkt gelmiyor. Ahmet.
Kurdum.
Kurdun mu?
Bak yukarıya.
Aha. Aha. Geliyorum. Ne oluyor orada? Mavi bir ışık var değil mi?
Hı hı.
Evet geliyorum. Dayı ne olacak? Yukarıda bir şey gelmesi lazım. Geldim. İptal. Bismillah. Ama sen vurmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Neyse tamam. Vurmayacağım.
Ne? Serbest mi?
Öldüğümüzde bir kere doğacak mıyız lan?
Evet.
Aa! Okyanus serüvenindekini getirmişler. Çok güzel.
Ne?
Ben öldürsem şimdi yeniden canlanır mıyım? Onu test ederiz. Tamam mı? Şerefsiz. 25 saniye.
Uzaklaş bence.
Bence kafama düşer söyleyebilirim. Yok ya. Kafama düşmez. Nereye gidiyor öyle? Oha! Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu iş bitecek Megatron. Prime hala nefes alıyor. Ne acı.
Bunlar ikisi düşman değil mi?
Hı hı.
Allah'ım yarabbim geliyorlar.
Robotlar geldi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Oha.
Ona ne oldu?
Abo. Oo, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
VS atacağız.
Geliyorlar. Oo. Nasıl geliyorlar arkalarına mavi şeylerle.
Ne? Ben şey Optimus Prime alıyorum o zaman.
Oo.
Ben Optimus Prime yokmuş.
Optimus Prime benim lan.
Ben bunu alıyorum.
Tamam okey. Ben o zaman Transformers nerede?
Bu ne?
Ne? Diğeri nerede?
Ona ne oldu? Kaç oluyor?
Aa! Çok vuruyor. Canımın çeyreğe gitti. Ahmet? Ahmet? Ahmet diğer tamam. Diğer nerede?
Ha, diğerinden de sen çağıracaksın. İki tane var.
Bende bir şey yok.
İşte onu bulman lazım sen onun diğer alanda falan. Onu ben bulacağım.
Abo nasıl bir şey?
Lan sıkma! Nereden sıkıyor lan?
Lan niye arabayı sıkıyorsun? Ya sıkma lan.
Sen de bana sıkıyor.
MG'm var.
Benim de P90'ım var.
Ya dayı çok güzel mod. I am Optimus Prime. Ahmet şu elimdeki bekle abi şu elimdeki şey mi çağırıyor Transformers?
Evet.
Ha, ben almışım lan. Şimdi bunu
Ben birazcık gezdim. Ama ne yapıyordun? O benim gücüm o zaman.
ne oldu? Ne oldu?
Gücümü unuttum sanırım.
Allah bilir. Tamam,
Çağır çabuk çağır. Zamanı bitmeden çağır.
şu anda kullanılamıyor diyor.
Başka bir yere uzaklaş. Benden uzaklaş, belki yanında olsundur diyor.
I am Megatron. Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Mümkün bile düşünmesi
10 dakika oldu orada arkadaşlar bu arada. Uzaklaştım.
Tamam mı alacağım insanı? Ne işimize yarıyor oğlum bu?
Kullanılamaz diyor. Zamanı bitmiş galiba.
Bilmiyorum da. Aa bu ne lan, aç diyor.
İnanılmaz güzel mod bu arada.
Zırh verdi.
Kendi spreyimi kontrol ediyorum.
Hemen demek o süre içinde senin de çağırman lazımdı.
Sen hemen çağırdığın için.
Neredesin?
Ses veriyorum zaten, görürsün. Alan içine git.
Bekle.
Kapıyı kırdım ben sonunda.
Ben alana geçiyorum.
Bana doğru gel. Optimus Prime seni gördüm. <laughs> Nasıl? Wow.
Lan? Ne sıkıysan duruyorum.
Ne oldu?
Aa!
Dayı o ne? Oo.
Lan kız.
Aa bu. Allah bilir.
Yok yok yok.
Ya Allahu Akbar. Kaç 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 kaç. Optimus Prime peşimde. Canım bir. Canım yok. Canım yok. Bayıldım.
Lan.
Bu ne? Az önce yok oldum geldim ha.
Siyah.
Ama bayağı bir canına götürüp MG ile sıkmadım ha dua. Yoksa canı şu an birdi. Sonunda fight yapacağız. O Megatron muymuş ne miymiş onu yok edeceğim.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cennetler şekerden taputa. Git gerisi neydi am? Tamam sen git kardeş alana. Bum bum. Alana alana alana. Bu ne? Aa diğeri. Abi ben diğerini gördüm.
Ne?
Mega Transformers.
Ciddi misin?
Gördüm ama 1800 metre uzaklığında.
Git.
Gitmeye çalışıyorum. Aa tamam.
Aa, gel ana ne yapalım gördüm.
Alana bakarsan görürsün zaten.
Ulan canım doluyor.
Neden can doluyor?
Aa, canı doluyor. Kendisini otomatik canı dolduruyor.
Arkadaşlar kendisini otomatik canını dolduruyormuş. Şu an oynamayanlar için bilgi veriyorum şu an. Oynayanlara bir şey diyemem. Anlamayanlara da.
Yardıma gidiyorum.
Gelme gelme yardım oğlum. Bir de gelin arkadaşlar size sort çektim zaten. Sortlarıma en son sortuma bakarsanız bu videoyu izlerken.
Emirhan vs arenasına gireceğiz ve çatışacağız.
Buraya bakın. Bu arabaya bakın. Araba muhteşem. Mighty Force'da iki parçaca.
Hemen çabuk çabuk git hemen al aracı. Onlar alanın dışında kalacak.
Evet. Evet alacağım. Hemen koşacağım alacağım. I am Optimus Prime. Niye Optimus Prime eklememişler ya?
Eklemişler oğlum, arabaya bin artık.
Oğlum arabayla zaten arabayla gidiyorum şu an.
Bu ne lan, burada bir şey var.
Optimus Prime ilerliyor ama.
İlerlemiyor lan.
Optimus Prime ilerliyor.
Nereye gidiyor? Aa, burada güç var.
Lan ama bu sen misin?
Ne ben ne?
Lan bu sensin. Tamam.
Aa sen bakayım.
Bir tane daha var.
Git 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 yürü.
Ya Ahmet ne yaptın görüyorsun?
Ha sen benim mi sandın hücumu?
Evet seni sandım. Ben diyorum bu niye kıpırdıyor ama.
Sıkayım mı?
Sıkma sıkma. Direkt tek atıyor lan. Arabayı tekte patlatıyor. Sen bilmiyor musun?
Hayır. Sana bir de ultimate gücüm var.
Evet arkadaşlar. Transformers burada.
Şerefsiz. Gel lan vs.
Oha! Bekle bir şeylerini test edeceğim. Çok iyi. Kendisine bak. Oha! Lan sıkma lan.
VS gel lan. Erkek misin?
Oha!
Hemen gel, erkek olan kazanır.
Ya ben bir yürü git yap. Burada video çekiyoruz. Sen de gel erkek sen vs.
Tamam o zaman ben alanın içine geçiyorum.
Bir dakika araba. Arabaya dönüşüyoruz. Araba dönüşmesi nerede?
Ben tıra dönüşmek istiyorum. Ya dayı tıra dönüşemiyor mu bu? Ya ben tıra dönüşmek istiyorum.
Ne oldu ki? Tıra dönüşemiyor musun?
Dönüşemiyorum.
Niye?
Aa dur. Aa tıra dönüştüm. Arkadaşlar beleş araba deseni lan. Böyle aa. Ama gelsene bir alan içine gel. Çok değişik. Ama inanılmaz da güzel bir araba. Tır daha doğrusu. Maksimum güç derken. Size yerim gözüküyor. Nasıl arkadaşlar? Şöyle gözüküyor. Lan dur lan, çarpacağız şimdi. Arabasının da ayrı bir canı var. Oo. Ahmet zaten Optimus Prime buymuş amına koyayım. Tövbe yarabbim, özür dilerim. Optimus Prime buymuş lan.
VS gel VS.
Tırım lan ben.
Kafasını en son kellesini alır.
Bir dakika lan. Megatron bulundu. Ama sen yaklaşınca alarm veriyorlar.
Bende de. Seni yok edeceğim oğlum, benim.
Ben tır olarak kaçıyorum.
Gel gel.
Oğlum bunun benzini yok mu? Oha bunun benzini o kadar fazla var ki.
Kaçma lan gel.
Oğlum ya bekle. Ya video çekiyoruz ama. Burada bir yer daha var. Bura nere? Tam Optimus Prime burada dursun.
VS gel. Son alan dövüşü.
Bura nere?
Geliyorum Emirhan, Megatron'una bin.
Bu ne? Aç. Kolay, zor. Mod var lan. Kolay bir kolay seçelim. Aç. Kolay.
Hemen gelmen lazım.
Hayır.
Ne oldu?
Ahmet.
Ne oldu?
Şimdi benim videoyu kesmem lazım ve yeniden girmemiz lazım.
Neden ki?
Arkadaşlar siz burayı kesik göreceksiniz. Ben burada videoyu kesiyorum. Burada bir oyun varmış. Buradaki oyunu ben buraya kesip abimle vs attıktan sonra buraya devam edeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Hadi VS.
Keseceğim.